Aşkım. Şeyi, Barış'ı salona açalım koltuğu.
Hı.
Orada yatar tek. Serdar'la Seray'ı buraya odaya alalım.
Şimdi bir dakika. Serdar'la Seray, yani Serdar Uzun.
E, e,
Serdar'la Seray'ı salona alalım.
e.
Barış'ı aynı yatağında yatıralım.
Ama şimdi bunlar bu yatağa göre çarşaflar. Temiz çarşaflar.
Yanılıyorsun.
Ama karı koca şimdi rahat yatsınlar burada.
Bak şöyle.
Kızım tuvaleti var, gece kalkması var, işemesi var. Barış bekar adam. Tek başına televizyon izler. Şey odada yatsın.
Ufuk. Barış zaten şu an kendiliğinden uyumaya başlamıştır.
Ee?
Şöyle söyleyeceğim. Bizim salondaki ikili koltuk daha uzun ve...
Ya Barış'a temiz çarşafa da gerek yok ki.
Barış zaten yattığı çarşafta...
La Barış kendi evi temiz çarşafta mı yatıyor bekar adam?
Ufukçum, Barış zaten burada 3 gün önce yattığı çarşafta yatacak. Ben Serdar'lara yeni çarşaf çıkarttım. İçeri götürüyorum.
Bundan 3 gün önce Barış mı yattı bu çarşafta?
Evet, o yattı.
Bir dakika tut şunu.
Tamam.
Bir dakika. Şakaya gelir mi kızım bu şey?
<laughs> Ne? Ufuk saçmalama.
Barış yatmamış burada.
Oğlum 3 gün önce o yattı.
Yok.
Onlar da yatabilir. Biz Serdar'lara yeni çarşaf götürebiliriz.
Hayır. Serdar'lara yeni çarşaf tabii ki açalım.
Ben bir öyle ayarladım ya.
Barış'a çarşaf açmaya gerek yok diyorum. Salonda koltukta yatsın Barış.
Olmaz. Serdar Uzun. Serdar Uzun salonda yatacaklar.
Serdar. Serdar. Gel gel.
Moruk, Tarık Uslu çalışmıyor.
Tarık Usta şey sıkıntılı ya.
Böyle tazikli vurdu. <laughs>
<laughs> Şey vurdu mu? Şey yapma, onu hallederiz de.
Evet.
Şey içeride az önce muhabbetini yaptık da bu Barış sap gelmiş ya buraya tek başına.
Ne? Hı.
Aysun da tutturdu. Diyor ki Barış diyor burada yattı daha önce diyor. Çarşaflar onun diyor. Burada yatsın diyor.
Yatsın.
Ama yatsın da o çarşaflar da onun yattığı meçhul. Ben onun yattığını hatırlamıyorum daha önce. Abi, hayır abi fark etmemesi önemli değil.
Abi bana fark etmez ya.
Şimdi bak şöyle bir şey yapalım. Sen şu karı koca geldiniz buraya. Ben size temiz çarşaf çıkarttım. Ben size buraya içeriye yatağı açayım o ceketi. Siz karı koca yatın burada.
Onun çarşafları hep
Abi bir şey soracağım.
Seray, Seray işte onu
Benim çok uykum geldi.
tişört.
diyorum ben. Serdar ona.
Onun bir tişörtü de geçirip şey yapabilir.
Hayır hayır ben size temiz çarşaf.
Bir şey söyleyeceğim. Çarşaf sermeyin.
Çarşafsız olur mu Seray? Gelmişsiniz evimize karı koca.
Oğlum valla valla Seray
Abi benim sinirim bozuldu.
Hayır.
Ne olur çarşaf
Hayır hayır. Bak
yarın sabah kalkacak ya.
sermeyin.
Seraycığım.
Ben sadece uyumak istiyorum.
Seray ben kaldırırım sabah. Kaçta ben saatimi kurayım.
Moruk.
Kaçta kalkacaksın?
Abi ben çarşaf falan istemiyorum.
Oğlum
Ne olur sadece nerede yatacağımı söyle bana.
Hayır ben bak çarşafı da bebeğim işte onu diyorum.
Yalvarıyorum ya.
Odada ben size yatağı açayım. Aç, çarşafları bu yorganı sereceğim. Siz burada yatın ama Barış'ın yanında ses etmeyin.
tamam.
Ufuk.
Abi Barış'ın yanında şey yapmayın ki ben Barış'ı çünkü...
Arkadaşlar benim sinirim çok bozuk.
Hayır bak şimdi Barış'ın yanında şey yapıyorsunuz.
Aa Seray sen saçmalama ya.
Barış...
Aa, benim uyumam lazım ya.
Seraycığım işte onu diyorum, beni bir dinleyin, ben sizi hemen uyutacağım ama Barış'ın yanında.
Bağırmıyor da duruyor.
Ay sikeceğim
Abi duymuyor.
Duyuyor.
Barış ya abi, yeter artık.
Duymaz. Ben de onu diyorum, sikeceğim Barış'ı nereden geldi? Gelmeyecekti bu gece o. Biz bize oturacaktık çift çift, sap geldi. Onu öbür odada yatıracağım ben, tamam mı?
Kapı kapalı mı?
Tam şeyde kapı kapalı. Sıkı tam şey yapmayın. Tamam mı?
Moruk sen bizi nerede yatıracaksın onu?
Ben nerede yatıyorum?
Abi işte ben sizi buraya salonda şey yapacağım.
Ben şu anda salona koltuğa gidiyorum ve yatıyorum.
Okey, çarşafı açmam lazım ama.
Sikeceğim. Çarşaf istemiyorum.
Hayır. Hayır çarşaf.
Çarşaf istemiyorum abi. Çarşaf istemiyorum.
Barış dur.
Sen gidecek misin yarın?
Hı?
Yarın gideceğim mi sabah?
Gideceğim abi, sabah erken işim var. Yatma işini organize edemediler.
<laughs> Ben bir şey söyleyeyim mi?
Şuraya bak şuraya. Toza bak. Karı koca bunlar ha. Bekar evi değil ya.
Abi çalış. Abi çalışıyor. Kız da çalışıyor. Çocuk da çalışıyor.
Ya bırak.
Bir şey söyleyeyim. İçeri sana, sen zaten daha önce yatmışsın. Bizi temiz açmıştı. Sen daha önce yattığın yerde yat. Biz de burada yatalım.
Ya bu kadar çözüm basitti de niye 2 saattir içeride bunun şeyini yaptık?
Salonda. Uf, tribe girdi oğlum. Ne bileyim.
Abi ruh hastası ya, bırak.
Ha sen daha önce gelmişsin de hani biz çiftiz diye herhalde. Bize böyle bir ekstra bir hareket yaptı.
Ya aklı sıra misafirperverlik yapıyor da elini yüzüne bulaştırıyor. Abi beni tutsun kulağımdan götürsün yatacağım yere yatırsın, ben bir şey demiyorum ki.
O ben de yatmak istiyorum. Ama bir yatamadık.
Problem ne o zaman?
Yatağı kuramadık abi içeride. Sırf ben yeni çarşaf koyacaklardı. Ben öyle istiyorum. Sen de git zaten hazır yatağın var. Ben zaten neyin problem olduğunu anlamadım. Zaten senin yatağın var. E bana zaten buraya yatak atacak. Böyle bir eline çarşafla yorganla dolaşıyor.
Oğlum şimdi birazdan gitsem, oradan geçsem, yatağa doğru gitsem gene bir şey bulacak, bir şey yapacak, gelecek bana engel olacak, bir şey diyecek.
Abi ne bulacak zaten hazır yatak amına kodum yatağına git yat da.
Tamam hazır ama işte bir alacakaranlık kuşağı anasını satayım.
Hayır sen kimseye bir şey demesen yürüyüp yatağına gitsen zaten bir şey yok.
Bak tamam. Tamam aynen yapacağım. Bak birazdan içeri geçeceğiz değil mi? Biraz oturacağım 2-30 saniye. Sonra kalkıp yatağıma doğru gideceğim. Bak bakalım ne oluyor.
Zaten bana adam diyor ki Barış diyor burada yattı diyor. İçeride diyor. E ben de tamam dedim. O zaman git yat oraya yani de biz de yatalım. Seray sinir krizi geçirdi. Yatalım. Amına koyayım saat oldu 5. Ha.
Gidiyorum şimdi yatmaya. Tamam mı? İzle.
Tamam git hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Barış.
Yatacak abi.
Efendim?
Ha?
Şey yapma. Yatacak adam.
Tamam, o daha yatacak yerleri şey yapmadık ya. Yani kim nerede yatacak tam netleyemedik ya. Bir o son...
Abicim neyin netlemedin işte. Bu Barış burada yatacak, ben içeride yatacağım. Biz içeride yatacağız ya.
Oğlum ben diye bahsetme, sen eşinle geldin lan. Hanımınla buradasın Barış'cığım. Bir şey yap.
Ben ne yapayım ya?
Dur.
Hayır, bir Aysun'la tam netleyemedik ki konuyu biz.
Moruk bak, iki tane oda var.
Evet.
Yani siz burada yatıyorsunuz zaten, oraya bir şey demiyorum.
Evet. Evet.
Burada bu çocuk yatacak.
İşte onu tam netleyemedik oğlum ya.
Biz içeride yatacağız ya.
Bir salona bir geçelim. Vallahi.
Aa, neyi netleyemedik yani?
Ama Aysun'la bir...
O zaman biz burada yatalım.
Hayır yok, o tüm çarşafları falan çıkardık ya. Kim nerede yatacak bir şey yapalım onu ya. Serdar. Oğlum karı koca geldiniz ama.
Dur şarj aletimi alacağım ben.
Oğlum bu it köpek gelmiş.
<laughs> Oğlum manyak mısın? Şarj aletimi al.
Bekar tek başına geldi burada her yerde. Nerede yatacak ya? Yerde yatsın gerekirse yavşak. Biz sizi bir yerleştirelim. Oğlum temiz çarşaf ben size çıkardım.
Tamam da nerede yatacak?
Oğlum bir şekilde yatıracağım ben onu. Gerekirse kapıda yatıracağım ya.
Tam biz nerede yatacağız onu söyle.
Ben işte onu, sen boş ver köpeği. Biz bir yerde sizi yatıralım. Yerleştireyim ben, çarşaf sereyim.
Diyorum ya.
Size bir çarşaf sereyim. Şey yapayım. Amına koyayım. Yavşak çık. Çık lan dışarı. Şşt, çık.
Gel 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 tamam.
Oğlum bu saat.
Oğlum sorun yok.
Oğlum ne demek? Şşt, Barış.
Gel gel gel. Tamam gel.
Barış.
Biz oğlum biz salonda yatarız lan manyak.
Lan oğlum.
Oğlum sorun yok vallahi lan.
Şerefsiz köpek ya.
Oğlum sabah kahvaltı yapacağız bak güzel.
Oğlum tamam da temiz çarşaf çıkardık. Onu planlayacaktık Aysun'la biz.
Oğlum tamam.
Aysun! Aysun baksana.
Oğlum zaten bir tane temiz çarşaf var.
Şerefsiz ya.
Oğlum sıkıntı değil de.
Gerçekten ya.
Sen çok abarttın ne bileyim kafanda.
Abi abarttın diye bir şey yok Seraycığım yani.
Bencillik bu ya.
Yani bencillik çok hafif kalıyor.
Neyse.
Bak yani yorganım elimde benim ya.
Anladın sen. Abi çok uykum var.
Evet ben diyorum Seray'ın uykusu var dedim, Serdar'ın uykusu var dedim. Bunlar dedim çift. Biz dedim ona göre bir evde planlama yapacağız dedim. Kim nerede yatacak?
İşte
Sen yatağı kokladın demedin mi? Bu adam burada ya.
Bebeğim ama işte belki temiz çarşafı o yüzden çıkartmadık mı aşkım?
Ufukçum bak.
Oraya atacaktık belki.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Şu konuda anlaşamıyoruz.
Ne olur.
Bu adam zaten açık yatağında yatacak. Bu çocuklar da burada. Bu yatak büyüyecek.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Bunun böyle küçük durduğuna bakmayın.
Ben çarşaf falan istemiyorum. Ben şuraya kıvrılayım, Serdar da buraya yatsın.
Çarşaf istemiyorum olur mu Seraycığım? Ben çıkardım size çarşaf. Çarşafımız mı yok bizim ya?
Tam niye açamadığımızı ben.
Ay çünkü yavşak şerefsiz Barış yüzünden Yani ben orada yatacağım, burada yatacağım. Dur sen kardeşim, biz önce bir evli çiftleri yatıralım. Sen bekar saf bir insansın, seni yatıracağız bir yere.
Tamam da okey, anladım, çok doğru ama bu
Gerekirse yatma, siktir git.
Ama o da misafir ya.
çocuk zaten orada yatacak.
Abi misafir, misafir.
O da misafir ya.
Demiyoruz yani.
Evlen demedik mi bugüne kadar Seray buna?
Tam dedik de
Ya Ufukçum.
Demedik mi Seray?
o orayı tercih etti. Orada tek başına yatmayı tercih etti. Biz bu adamlara şunu açalım diyor.
Bebeğim bak, benim çıkardığım yorgan çarşaf o yatağa uygun bir çarşaf yorgan.
Ufuk.
Komik geliyor biliyorum ama uyumayacak buna.
Ufuk. Ne uyumayacak?
Abi hiç önemli değil ki.
Çift kişilik çıkarttım ya. Ben anlamıyor musun sen?
Bu yatak çift kişilik mi?
Bu yatak çift kişilik.
Bütün sıkıntı Barış'ta.
Niye Barış'ta ya?
Dinlemedi.
Oğlum uyudu ya bu kız burada.
Bekle.
Yattı canım yatağına.
Ölüyorum yani. Yatalım uyuyalım ya.
Sabah sabah hepimizin işi var hadi valla.
Aynen öyle.
Ben kaldıracağım onu.
Ufuk saçmalama.
Oğlum saçma sapan konuşma hadi.
Seraycığım bu yorgan sizin. Seray, Seray uyan.
Uyu canım sen, uyu uyu.
Bir şey yapma.
Seray uyusun yani. Çünkü uyudu bir kız burada. Öldü burada.
Oğlum şimdi herifi uyandıracak mısın?
Sen bir bana yardım et. Bunu bir kaldıralım, alalım yataktan. Buraya getirelim Barış'ı.
Kim Barış'ı?
Soğuk var yani.
Saat kaç ya?
5'e geliyor.
5'e geliyor.
Vallahi kalkacağız birazdan hadi.
Saat 5'e geliyor ve biz bu insanları hala yatıramadık
Hani bir sigara migara içelim.
Bir sigara iç.
Ufuk.
Allah belanı versin oğlum, üzerimizde
Yatıramadık.
Seraycığım sen burada yatar mısın?
çatımız var.
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Çarşaf temiz, çarşaf sensin.
Hadi o uyudu bile.
Ben çarşaf istemiyorum.
Hadi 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 hadi. Üstümüzde çatımız var. Ev sıcak bak. Hiçbir sıkıntımız yok. Tişörtle oturuyoruz.
Tamam o zaman şey yapalım. Çarşafsız olmaz ama.
Halıda bile yatarız.
Tamam madem öyle.
Ya sikeyim çarşafını senin amına koyayım senin.
Ben Barış'ı sikeceğim sonra, Barış'ı. Siz burada, ben güzel temiz çarşaf açacağım.
Çarşafını sikeyim.
Seray.
Burada Seray burada değil. Kalk uyuma, ben sana buraya temiz çarşaf koyacağım. Yatağa yatıracağım. Tamam mı? Barış'ın da ben sonra ecdadını öpeceğim. Hiç sıkıntı yok. Uyuma. Devam et öyle. Sağa dön. Sağa. Tam sağa. Mutfağa doğru sigara içeceğiz aşkım. Bu burada dursun. Arkadaşlar sigara sarın. Birer sigara için. Şey yapın. Aysun sen yatakları aç. Şey yapalım, yatıralım Barış'ları da. Haydi. Barış. Amına koyayım. Yavşak çık. Çık lan dışarı. Çık.